Aybüke Turan geliyor alkışlarınızla.
Pantolon mu açıldı? Pantolon mu açıldı? Canlı yayında görünmez kaza.
Düğmesi attı. Ciddi.
Yakaladım. <laughs> Tutayım, tutayım.
Ay rezalet.
Dur tutayım, dur, dur, dur.
Eyvah. Abi bu mikrofonları beş kilo takarsanız çıt çıt.
Dur, dur.
<laughs> Evet.
Yetiş.
Aa.
Sen, sen git, sen. Yetiş gel, gel sen yetiş, koş.
Rezalet ya. Rezalet ya.
Dur.
Başıma gelenlere bakacağım.
Evet, canlı yayında kaza. Görünmez kaza.
Abi bir şey yok da çıt çıtı attı. Çok özür dilerim ya.
Evet.
Kızcağız kendi kendine oldu.
Görünmez kaza.
Hoş gelmişiz be.
Ay Allah'ım yarabbim.
Tamam.
Tamam, yok bir şey ya, patlamamış.
Olabilir. İş kaza.
Şu.
Patlamadı ya. O kadar kilo almadım.
Hayır hayır, çıt çıt.
Bu da malzemeyi buldu ya.
<laughs> Hayır, mikrofonlardan dolayı biraz gerginleşiyor.
Ay bilecekleri.
Nazar var sende. Bir, bir üfleyeyim seni, bir okuyayım gel.
O bugün bu hamleyi yaptıkça fırlayıp fırlayıp duruyor. Altın altınlarına dikkat et bebeğim.
Abi
Vallahi ben
Tamam.
belli etmeyeyim dedim ya.
Yok hiçbir şey.
Bundan da bir şey kaçmıyor. Ben onu arada kaynatacaktım. Çaktırmadan <laughs> ilikleyecektim.
yakaladım.
Bir şey söyleyeceğim. Bak ama zımbalar atmış, gösterelim.
Ay karnım ağrıdı.
Bir şey yok.
Evet ya bırak göstermemişim.
Bağladım bağladım.
<laughs>
Bağladım.
Yalnız komple gidiyordu pantolon.
Ya yürüyün gidin, yeni malzeme olacağım bir yerlere.
<laughs> Öbür taraftan patladı.
Oradan Özlem bir dakika, buradan da patladı.
Ama koltuktan kalkamadım. Niye öyle oldu? <laughs>
Buradan da mı patladı? Ya yok tamam.
Ay.